Hepinize selam arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün sizlerle beraber çok efsane bir şey yapacağız. İki adet Minecraft YouTuber arkadaşımı kendi Minecraft dünyama davet ettim. Fakat arkadaşlar bu görmüş olduğunuz arkamdaki tarlalar gibi tarlalar yapacağız. Bu tarlalar bin dolar değerinde, kırdığımızda farklı farklı eşyalar veriyor. Ve birbirimizle bakalım nasıl anlaşacağız, videoda görelim. Like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Oğuz, Buraka. Ya.
Ha.
Söyle canım benim.
Heh, neredesin?
Ne?
Ha tamam, gördüm, Oğuz'u gördüm. Burak hani sen neredesin?
Ben her yerdeyim.
Kardeşim beni aradığın yerde bulamıyorsan belki demirci masasının evindeyim. E gel
Aa,
Ne? Ne?
kardeşim beni.
gördüm.
Ey
Ben de geliyorum.
Sen hayır hayır.
kardeşim benim, bakın şimdi.
Hayır. Hayır Allah Allah.
Aa, hayır, direkt sandık çaldı, sen nasıl
Alamadım.
<laughs>
bir insansın ya?
Hı, bak zırh oldum.
Oo kardeşim zırh gibi çocuk Oğuz Aslan. Aslan gibi zırh gibi.
Oh yeah. <laughs> O kafandaki ne la?
Hadi bakalım, bunu da ben aldım. Şimdi bir dakika bir dakika, sakin olun, sakin olun. Getirdiniz mi?
Getirdim.
Neyi?
Ah.
Neyi? Hayır o değil, o değil, o değil. Bir dakika bir dakika. Bu, bu hayır o da değil, o da değil.
E, bu.
Ne o?
Ya hayır, ben size diyorum.
E, bu.
Ben bunu istiyorum.
Bak bu bu buğday tohumu getirdiniz mi?
Ha bundan tabii getirdim.
Ha.
Aa tamam.
Görmüyor musun kardeşim beni?
Şey dayı dayı bende yok, bana versene. O dayı satmıyormuş.
<laughs> Sen
Bir saniye.
Kanka bunlar satmıyor ya.
bana zümrüt vermek evlat.
Kır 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 çimenleri yoluyorum ben.
Kır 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 kır, etrafı kır. Kır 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 kır.
Yok yok yok.
Kır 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 kır. Ben, oğlum
Geldi mi?
Aha buldum.
bende üç tane var. Oğuz verebilirim bir tanesini kanka sana.
Buldum. Ben buldum.
Kanka inan inan vermek
Vereyim.
Hehe.
istemezsin. Bak yapma, pişman olursun.
Bir veririm on beş alırım kanka.
<laughs> Ne?
Bizde
Ne?
Hayır hayır
böyle işler.
Kaç kaç
hayır
Bir veren
kaç.
hayır.
on beş al.
<laughs> Bu ne?
Bunlardan ne çıkıyor biliyor musunuz? Bakın ben size söyledim ama inanmadınız.
Ne çıkıyor?
Geçin abi tarlaların başına. Ekin.
Geçelim.
Buraya.
Ekiyoruz kardeşim. Oraya mı? Tamam.
Ha.
E. Şşt!
Yemek yemek mi çıkacak?
Ulan seni...
<laughs> Hayır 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 hayır.
Karnım aç. Allah!
Git kendine şimdi çapa yap.
Ne oluyor?
Git ke...
Savaş çıktı.
Ya!
<laughs> Gel gel.
Oh, aldım tohumları, kaçıyorum.
Abi ya çapa yapmak zorundayım ya.
<laughs> Tamam hiç değilse hepimiz zararlıyız. Gidin çapa yapı.
<laughs> Tamam.
Hepimiz zarardayız arkadaşlar.
<laughs> Ben
Çapa yapmakla uğraşacağım ya.
Kardeşim birisi crafting yapsın da ben ondan dızlasam olur mu crafting'e?
ben bir şey diyeceğim.
Oğuz yapsana kanka.
Olmaz.
Oğuz yapsana bir tane. Oğlum ben hazır crafting buldum la. Siz yapmaya devam edin arkadaşlar.
Nerede?
Bilmiyorum bir yerde yok öyle bir yerde. Yani yok crafting yok.
Evet.
Yok yok.
Ha.
Kardeşim benim yok öyle
<laughs> Dur nerede?
<laughs>
Nerede?
bir şey.
Buğra nereye gitti? Maske gel gel Buğra'yı bulalım.
Karde Kardeşim bir şey diyeceğim.
<laughs> Abi bedava crafting buldum. <laughs>
Bir...
Bak.
Aa aferin öyle öyle şey. Ya sen nasıl bir insansın ya?
Şöyle. Şöyle.
Al bak ben senin istediğin kadar yapıyorum.
<laughs>
Oğlum siz gidin orada bir tane yapmakla uğraşın.
<laughs>
Ben de gideyim. Sakın sakın buranın kafası.
Tamam bak. Bak bunlardan bunlardan farklı bir şey çıkacak ama ne çıkacağını bilmiyorum, biliyor musunuz?
Oo benim bir tanesi oldu. Bir tane oldu.
Nasıl ya?
Du, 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 du.
O!
Hemen şu.
Bakayım.
Oo!
Oo ya ya niye çalıyorsun ya?
Allah çok güzel. <laughs>
Ya Oğuz seni ben vururum.
<laughs>
Sana var ya şimdi inatçıyım ya.
Maske.
İnatçıyım arkadaşlar.
Ah, tarlalarım bozuluyor.
İnatçıyım.
Ben daha
Abi bir şey diyeceğim.
Tarla.
ekmemiştim ki.
Benden bir şey çıkmadı. Bak.
Oo, maske zırh ister misin?
<laughs>
<laughs> Kanka
<laughs>
Kardeşim Oğuz bak o elması ver bana karşılığında.
isterim.
Oh, dur lan karşılığında bir şey verecektim. Oo, oo
Aa, maske
Aldım
Zümrüt,
aldı.
aldım aldım.
Zümrüt, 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 Zümrüt bir saniye.
Maske aldı. Dur ben de ben de ekiyorum bir saniye. Güzel şeyler olacak yani.
Ya benim şeylerimi çalıyor bu ya.
<laughs>
Ya çalma şu.
<laughs>
Senin tarlalarını ben de bozarım. Çok da umurumdaydı.
Kanka bir şey diyeceğim Oğuz. Oğuz Burak'ınki daha çabuk büyüyor.
Bekle. Ha?
Ona saldıralım gel. Bak bak bak.
Hayır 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 hayır. Ya oğlum ya.
Allah! <laughs> Dur. Aa, sen kimsin, kimin tarlasına saldırıyorsun?
<laughs> Ah tamam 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 dur dur dur.
Gel buraya. Elmas kılıcım var.
Dur kanka yapma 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 yapma.
Siz orada, siz orada kapışma. Bak geleni vururum. Çok açık ben.
Aha.
<laughs>
Abi bak büyür büyümez almanız lazım. <laughs> Yoksa çok karmaşa oluyor.
Yoksa karmaşa oluyor değil, maske çalıyor.
Evet evet. Hayır ben hiçbir şey...
<laughs> Evet.
Uy.
Uy.
Ah be buğday çıktı
Bu kılıç
Uy.
ya.
ne?
Maskeci dur bakayım. Şu nasıl bir şeymiş?
Kanka yapma.
Oo.
Aa, e, oo.
Ek abi her yeri. Şunları topla.
Dur dur
Ah ah.
<laughs> Aldım.
dur dur. O da ne çıktı? Sana ne çıktı? Sana ne çıktı?
Bir, bir, bakayım bakayım bir dakika. Dur öldüreceğim. <laughs> Bak hala vuruyor.
Zaten ama <laughs> amacım o zaten.
<laughs> Kanka.
Sen bakarken seni öldüm.
Oha, sizin üstünüze ne olmuş?
Ne olmuş?
Kardeşim benim bir set olduk. Sana ne oldu?
Arkadaşlar benim bir pantolonum var. Bak suya girince ıslanmama engel.
Kanka gel gel sana sana al bunu vereyim al.
Yo, ıslandım gene.
Ya
Aa.
Nasıl, güzel mi?
aa, üzüldüm. Kanka sen bunu al, bunu al. Bak bu daha iyi. Bak sana daha iyisini verdim.
Ay full demir oldum. Oy.
Şimdi mantık olarak şöyle bir şey olabilir
Giy onu bakayım. Giy.
Kardeş
Öldüğü zaman
mi?
gör. Allah Allah.
kaybolacak. Öldü. Kaybolduğu zaman ölecek o.
Bakayım.
Kaybolduğu zaman gidecek o. Maske.
Aa öyle mi?
Ma oğlum maske beleşçilik
<laughs>
Hayır.
yapıyor.
Bütün tarlaları aldı.
Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Hayır
Maske.
Saldır Buğra, saldır.
ölüyorum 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 ölüyorum.
Saldır saldır. İttifak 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 ittifak.
Dur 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 dur.
Yürü yürü kanka.
Ve kaçamam.
Tamam tamam bölüşebiliriz bölüşebiliriz.
Alırsın onu. Alırsın onu. Alırsın onu. Dur bakayım
Aa.
Oy dur dur dur.
bana daha ne güzel şey var. Şunları kullanırım. Onları onları kullanırım.
Bakayım.
O mis gibi.
Kanka git
E,
Ben aa
git git
devam edin kardeşlerim
Buğra yardım et, beni niye
git git git.
benim.
bıraktın?
Aa.
Kanka gel. Maske dön. Maske dön. Oğuz'u ortaya alalım. Maske dön.
Tamam tamam vur
Ne?
Maske dön.
Ne?
vur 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 vur.
Hayır hayır, beni ortaya alamam.
Oğlum kandırdım lan, maske ayağımıza gelsin diye kanka anlasana. Gel gel gel, ihanetin en dibi, ihanetin
Al işte ya.
<laughs> Sıkıştır sıkıştır.
en dibi, ihanetin en dibi.
Sıkıştır.
Sen de sıkıştır. Gel gel gel
<laughs> Suyun
<laughs>
gel gel gel.
altına girdim.
Bırakın bırakın ne olur.
Suyun altında, suyun altında.
<laughs> Bırakın bırakın ne olur.
Vur kardeşim.
Ma maske çıkamazsın orada.
Vur kardeşim.
Allah fırlatıyor.
Vur vur. Vur ola.
Ee, bir dakika bak var, var ya sizi mahvederim.
Oğlum benimki.
Kanka burada kaldım.
Kardeşi.
Burada kal.
Oğuz.
Vuruyorum.
Bırakın bırakın bırakın. Tamam tamam ben.
Lan bu da yakıyor beni.
Oğuz alırsın kanka. Alırsın kanka.
<laughs> Kanka Burak'a seni öldürecek.
Oğuz alırsın kanka.
Burak'a seni
Tamam
Tamam bir şey diyeceğim.
öldürecek.
tamam tamam.
İttifak ittifak ittifak.
Tamam barış
Arkadaşlar bak
Hadi ben.
imzalayalım.
size çok güzel bak
Bence barış.
Bence de.
size çok güzel hediyeler vereyim.
Tamam.
Bak herkes bence ortaya çok değerli bir hediye versin. Sonra da barışalım.
Al.
Oo bence aşırı değerli. Ben de bunu atıyorum.
Baksana. <laughs> Baksana
<laughs>
Ha, aynı
değerli
Kaç?
şeyi mi attı?
şeylere.
Oğuz.
Üç pancar tohumu. Bir tane de ne bu? Kırmızı yemek. <laughs> Kırmızı. Aa, aa at zırhı.
Ee, kırmızı yemek. Al sana at zırhı. Al sana eğer.
Oley at zırhı.
Ve bana nerede şeyim?
Of.
Oltam nerede? Vuracağım oltayı.
<laughs> Aa, maske gizli gizli bir şeyler ekiyor
Vuracağım oltayı. Vuracağım oltayı.
Hayır hayır hiçbir şey yapmadım.
buraya.
Hiçbir şey yapmadım. Hadi hadi.
Uy, server.
Emin misin yapmadığına?
Hepimiz hepimiz birlik içinde, tamam mı?
Kazmalara bak kazmalara.
Bak.
<laughs>
Tamam kardeşim benim birlik
Birlik içinde.
Birlik.
içinde.
Birlik, beraberlik.
Birlik, beraberlik. Bakalım ne geliyor.
Bir saniye, ben bunlardan biraz kaçsam ne olur?
Kaç kardeşim benim? Biz de buraya böyle beleş.
Kaçıyorum.
Oğlum bir daha şeylerimi çalmaya çalışma maske.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
İyi bir...
<laughs>
Şşt,
<laughs>
Bak burada su var.
köylüler var mı lan beş zümrüte bana bir şey diyecek olan?
<laughs>
Ya sen.
Oğuz, Oğuz, Oğuz aldığım kılıca baksana.
Aa, aa!
Oğuz gel bir tane
Ne aldın?
Gençler.
vurayım sana gel. Buraka'dan çaldım.
Hayır hayır hayır, ben ben de denemeyi istemiyorum. <laughs> Zaten ben de her şeyi buradan aldım.
Neden? Oo!
<laughs> Oha!
Savurma kaç? Savurma kaç?
Savurma iki. <laughs>
Belli. Belli savuruyor zaten. İçimden geçiyor kardeşim benim. Gel
<laughs>
Bak bak Oğuz gelişiyor, yapma yapma.
bakayım buraya. Maske gel. Maske gel.
Oo dur. Şimdi gereksiz eşyaları şöyle fırlatayım ben buraya.
Aklıma çok güzel çok
Nerede?
Oy.
Kanka gel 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 gel.
Ya bir de
Bak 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 burada.
Bunu
yaktın, yanıyor.
Burada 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 burada.
diyor, bunu diyor, bunu diyor.
Nerede?
Hadi kolay gelsin sana maske.
Bunlar var.
Hadi maskeye git.
İyi de bana bana vurmaz ki. Bana vurmaz.
Maskeye git. Maskeye git. Oğlum bu adam.
Ha.
<laughs> Nerede o?
Aa, oğlum burada bu
Koş koş koş.
Hayır, hayır.
tarla.
Kır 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 Eşyaların hepsi benim olacak.
Gel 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 buraya gel. Hepsini alamayacak, hepsini alamayacak, hepsini alamayacak.
Hayır, hayır, hayır.
Hepsi bizi.
Hayır.
Oğlum
Hadi bakalım.
Ya.
yay bir şey çıkmıyormuş şuradan ya. Güzel bir yay. Ha?
Bakayım.
Oğlum ben buğdaylarımı attım.
Ay.
Ateş koruması tamir.
Ya o kadar topladım, hepsini aldılar. Ben
dört.
Bir dakika.
bir yere daha gidiyorum. <laughs>
dört. <laughs> Tamam, tamam güzel.
Buraları da ekeceğim.
Şunu at, şunu at.
Ya git yanımdan, başka yer yok mu?
<laughs> Yok, hayır.
<laughs> Oğlum bittiniz. Aha maske.
Tamam tamam.
Bak şurada bir uçak var.
Ne? Aa, beni öldürüyor.
Aa, orada bir uçak var değil mi?
Hop, botumu aldım. Burada ne var?
Aa, orada bir uçak var değil mi? Gel bakayım, burada ne var Oğuz?
<laughs> Allah yanıyor.
Burada ne var kanka?
Aa söndüm.
Sizde niye öyle şeyler var?
Tıs.
Bende hiç yok ya.
Al maske, ben vereyim sana. Al kardeşim, bak ne istiyorsan verebilirim kardeşim benim.
Oy.
Al.
Şey var ya, yakan kılıç var ya, versenize bana. Aa, dur dur, hayır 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 hayır.
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Bak sizde var, bende yok.
Ha, yakan kılıcı mı istiyorsun?
Bir şey diyeceğim. Kaç vuruyor sizinkisi?
Yak beni yak. Bu ne?
Gel buraya. Peki.
Şimdi bunlar, bunlar beni sürekli takip ediyor.
Aa!
<laughs> Daha farklı bir yere gidersem.
<laughs> Bak Oğuz çok gelişiyor. Oğuz'u geliştirmemek lazım. Çok hızlı gitmeliyiz.
<laughs>
Oğuz.
Takip et, takip et.
Vay be. İyi, iyi dostlar biriktirin işte, gördüğünüz gibi maske.
Gelişme Oğuz.
<laughs> Buğra maske beni üzüyor.
<laughs>
Dur bakayım şunları olsam. Biraz bunlara böyle duygu sömürüsü.
Ölmüyor baksana.
Oğlum adam ölümsüz ya.
Ya.
Cidden ölümsüz.
Ya siz orada siz orada kapışırken ben birazcık bir şeyler etmiş. Allah, burayı unutmuşlar. Burayı unutmuşlar.
Koş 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 koş
Hayır hayır hayır
Topla,
maske koş.
hayır.
Maske koş.
topla, topla, topla. Uy neler çıkıyor.
Maske koş.
Of, topla, topla, topla. Ölüyorum, ölüyorum. Dur, kaç, kaç.
Aa, bana bana değil, şunu öldür, şunu. Şunu öldür lütfen <laughs> lütfen.
Aa, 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 aa,
Hayır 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 hayır.
Dur bakayım.
neredesin sen? Gel
Yemek var mı?
Hayır.
bakayım buraya kardeşim benim.
Şunu yesem.
Gel bakayım.
Hayır.
Gel. Aa,
Aa yemek yok.
Hayır.
Oğuz, Oğuz yine şey yapıyor. Koş. Koş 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 koş.
Neredesin?
Oğlum karnım aç, yemin ediyorum. <laughs> Bir şey yapmıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Gel gel gel.
Yemek olarak sadece şey var.
Gel.
Burakhan'ın verdiği koyun eti var, onu yiyeceğim. Lep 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 lep.
Ay hayır hayır hayır.
<laughs> Yakala yakala.
<laughs> Ne oldu?
Ha, ha.
Ne oldu?
Lan geçemiyorum, geçemiyorum.
Geçemiyorum.
Ay yarım kalp. Hayır, eşyalarım gitti.
Aa, Oğuz maske çık şuradan maske.
Aa, öldürdüm. Öldürdüm.
Oh gitmedi, tamam.
Öldürdüm.
Ulan maske.
Güzel. <laughs> Aa, ne oldu he?
Ya.
Gelsene, gel gel, bir daha gel, bir daha gel.
<laughs> Bak bak.
Bayram şekeri. <laughs> Ya ta, o o o tamam tamam, özür dilerim.
Gelmiş bana sataşıyor, gel. Gel buraya.
Yapmayın abi, ne olur. Abiler yapmayın.
Elma, elmas verirsen affederim diyecektim.
<laughs> Direkt öldüm.
Buğra affetmedi. Aa Buğra.
Kardeşim bizde af olmaz. Lan
Şu arkadaki ne?
Oha.
nerede kanka?
Bak bak tam şurada bak.
Kavga etmeyin arkadaşlar, yapmayın
Bak
Ya yürü git ya.
yapmayın.
arkada çatıda.
Beni, beni
<laughs> Kandırdım.
<laughs>
yollamaya çalışıyor.
Maske vur. Maske vur.
Vur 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 kanka vur.
Lan!
Ortaya az canı var, az canı var. Ha, hadi bakalım.
Ya sen...
Allah. Tamam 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 abi.
Yakala şunu, yakala. Buraka yakala. Önüne geliyor, önüne geliyor Buraka.
<laughs> Bir saniye. Yemek bulmam lazım.
Maske, maskeye dön Oğuz, Oğuz maskeye dön, Oğuz maskeye dön.
İki kalp.
Hayır hayır hayır.
Dön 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 dön.
Dön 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 dön.
Kanka Buraka, Buraka'ya dön, Buraka'ya dön.
Ha ne oldu?
Hayır
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
hayır hayır hayır.
Maske şu an cayır cayır yalan sensin kardeşim benim, biz değiliz.
Yapmayın yapmayın.
Yalnız yanlışlıkla Buğra bir kere bana vursa <laughs> sıkıntı olacak.
Abiler yapmayın ne olur.
Hayır tamam, bunu niye
<laughs>
Hadi, yanlışlıkla değil bilerekten yaptım kanka.
söyledim? Bunu niye söyledim? Hayır.
Aa öldürdüm.
Oo.
Hayır hayır.
Hadi maske, hadi maske, maske.
Kanka birlik olalım, elmas vereyim, elmas vereyim. Al işte <laughs> öldürdü ya.
İşte buranın kingi benim kardeşlerim benim.
Beş. Oy. Şunu. Aa bağlama laneti mi?
Aa onlar
Ulan üstümde kaldı
Bağla kanka.
çıkmıyor.
kıyamet. Ya oğlum.
Aa kırayım kanka, gel.
<laughs>
Kırana kadar sana vuralım. <laughs> Gel gel.
<laughs> Ne eğlence arıyor bu da kendine.
Ortada, ortada Oğuz oynayalım kanka.
<laughs> Aa olur olur,
Nasıl fikir?
Ortada Oğuz.
ortada olsun.
<laughs>
<laughs> Bence çok zevkli.
Ar Oğlum bunlar beni sürekli kaybediyor. Mis gibi mis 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 mis.
Sen onları nasıl kesersin?
Hayır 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 yapma.
He?
Ya oğlum canım yok ya.
<laughs>
He, sen onları nasıl kesersin? Orası Süleyman abinin yeriydi.
Yerine ipeksi dokunan. Uh, uh.
Ayıp değil mi?
Süleyman abi de benden selam söyle kardeşim dedi.
Süleyman abi şimdi ne yapacak o ineksiz?
<laughs>
Süt satıyordu o. Oğuz geliyor, Oğuz Burak'a geliyor arkanda gerçekten bak.
Sak saklanıyorum ben.
Kanka ismini gördü, ismini gördü.
Saklanıyorum.
Evin arkasındasın, gözüküyorsun ya.
Gördü mü? <laughs> Tamam dur.
<laughs> Dur şu eşyaları.
Dur. Dur. Evin etrafında çevireceğim ben ona, bak bak bak.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Oğuz, Oğuz gel maskeye, Oğuz yürü maskeye.
Ha, tamam.
Oğuz yürü maskeye.
<laughs> Oğuz yürü maske dedi.
Kanka bana deyip bana deyip sana vurdu. Hayır hayır yapmayın yapmayın yapmayın.
Bir selamlaşma yumruğu vurduk. Ben bir şey değil mi?
Kanka dur, araya aldınız. Ortada ters maske oynuyorlar.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Baksana.
Ortada ters maske.
Ortada ters maske şimdi.
Hayır hayır yapmayın.
Gelin bakayım. Hop abi yalvar bize, abi diye, abi diye yalvar bize.
Vur şunu. Oğlum çok büyük akıl oyunu yap. İkinize de sırayla vuruyorum. <laughs>
Maske ortada kim anladın kanka?
Kanka öldürme. <laughs> Ortada ortada
Ortadaki.
Oh Allah.
sen bence. <laughs> Ortada.
Hayır ortada Oğuz. Oğuz ikimize ihanet etti kanka.
Uçuruyor beni. <laughs> Kanka bu hop geldim.
Hayır hayır kanka yarım kalbim var. Hayır ya.
Ben sana dedim ortada Oğuz diye yapalım.
Tamam abi bir saniye. <laughs> Ortada
Tamam
Nerede Oğuz kanka?
Oğuz.
ortada Oğuz Oğuz aynı yerinde aynı yerinde. Sattı bizi, gel gel.
Ben bilmiyorum ki nerede olduğunu.
Odun kırdım. Bir saniye.
Allah Allah ben görmüyordum nerede olduğunu.
Allah! Aa bak beni kandırıyor bu da.
Aha aha.
Abi bir
Hop.
Yakala yakala, keseceğim önünü.
saniye. Hayır hayır gerdene ya
Keseceğim önünü.
Gel gel gel.
çöpleri aldım.
üç, iki, bir öldü.
Ve ya.
Dedim sana.
Aynen aynen.
Gel
Sıra
Aha aha aha.
kanka.
sende.
Gel kanka.
Koş.
Gel. Gel bakalım. Gel.
Hayır
Kılıç mı?
Gel.
zıplayıp vurmak yok.
Alevli keskinlik
Zıpla.
Aha niye öyle bir kural mı var kanka?
dört. Alevli kılıç istiyorum.
Yeni geldi o kural, yapma yapma.
Var.
Alevli kılıç.
Yeni mi geldi?
Oh!
O.
<laughs>
Olmadı. Kaç kalp kaldı?
Oo, bir şey diyeyim mi? Sadece altı kalbim var ve seni yendim.
Hayır kaçamadım ya, sessiz sessiz kaçayım diyecektim.
<laughs> Kolay. <laughs>
Şey ne bu, cezalandırma mı? <laughs> Ölüyorum. Hayır bırak beni. Kapattım kapıyı.
Yakala.
Hop.
Ya hayır hayır Burak ya, onu öldürecektik ya.
<laughs> Yürü lan, kimi sen
Hayır.
<laughs>
kapatıyorsun kapıyı?
<laughs> Oğlum ya.
Evde yokuz, evde yokuz. Yokuz, evde yokuz.
Biz burada
Gelmeyin.
Yok musunuz kardeşim
yokuz.
Yokuz yokuz, evde yokuz ya.
kardeşim beni?
<laughs> Hayır ya, hayır hayır.
Yok musunuz kardeşim beni? Bekle kardeşim beni, ben sana yapacağımı biliyorum. Sen bekle.
Kapattım. Kanka.
Ee,
Aa, yumrukla öldü. Aa, <laughs> maske özür dilerim.
<laughs> Ya sen var ya var ya, gel buraya gel buraya.
Özür dilerim. Yumruk atıyordum.
Allah!
Oy! <laughs> Maske akıl oyunu yaptım.
<laughs> Dur Burak'a bak.
Ah.
kardeşim.
Arkadaşlar elmas banyosu yaptırıyorum size.
Ah be. <laughs> Hadi hadi. Kanka gelsene bir aşağı, önemli bir şey söyleyeceğim sana.
Lan dur. Daha demir bloklarla çıkmaya çalışıyordum bir de.
<laughs>
<laughs> Gel gel aşağıya gel.
Hayır, burada kalacaksın. Aşağı mı geleyim?
Aşağı gelsene, iki dakika konuşalım gel.
Tamam konuşuruz. Allah!
Hayır.
<laughs> Geri düşürdüm. Sessiz ol. Ozi, sessiz ol.
Burada bir yerde kaçamaz bir. Aa!
Oğlum iki saattir arkandayım lan.
Ka- kanka ben ben seninle ortak zannettim.
Nereye kaçamayacağım? E sen beni mi arıyorsun iki saat?
<laughs> Oğuz'u arıyordum.
<laughs>
Hain arkadaş geldi arkadan vurdu. Dur dur öleceğim öleceğim. Bak yapma, açım.
O işte amacı, amacım o kanka. Amacım seni öldürmek. Amacım seni öldürmek. Amacım seni öldürmek. Kaçma.
Kaç maske kaç maske kaç.
Kaçma. Kaçma. Kaçma.
Kanka bir şey diyeceğim.
Oy.
Kaç falan diyorsunuz da ben de ben ölüyorum ölüyorum.
Savurması çok iyi.
<laughs> Bu adam beni bırakmıyor.
Al bunu koy. Hop elmas çapa.
Dur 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 golem.
Güzel.
Golem bana niye? Aa!
O golem sana sinirlendi kanka çok kötü derecede.
<laughs> Şöyle.
Golem bir şey diyeceğim, ben onu vurmadım galiba.
Arkadaşlar neredesiniz?
Vurdun mu?
Aha.
Sen neredesin kardeşim benim?
Ben ben gelmiyorum. Sen geliştin. Olmaz. Kaçtım ben.
<laughs> Yeni çapamı aldım.
Burak. Gel gel.
Yeni tohumlarım elimde. Güzel şeyler ekeceğim.
Burada bir yerde burada. Nerede bilmiyorum.
Bunları böyle ek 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 ek. En iyi çiftçi benim. Bunları ektik.
Burada bir yerde ama saklanmış.
Bunları ek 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 ek. Siz ne yapıyorsunuz lan fısır fısır? Yanıma mı geleceksiniz?
Yo bir şey yapmıyoruz. Yo hayır.
Buralarda bir yerde olabilirler. Azıcık daha tohum.
Ulan kılavuzu maske olanın.
Gel
Aa büyüdü. Güzel bir şey. Ulan bu ne ya? Güzel bir şey. Oy bakayım. Oy çok güzel.
Selamünaleyküm.
What?
Gel buraya gel, yakala.
Aleykümselam. Aa! Kaç kaç.
Yakala şunu, yakala.
Kardeşim
Yak şunu, yak yak yak.
Allah.
yakalandı.
Yak şunu yak.
Busted. Saldır maske. Saldır.
<laughs> Ya beni bir şey diyeceğim, sanki Burak'a bana <laughs> vuruyormuş gibime geliyor
Saldır saldır saldır. Saldır.
Tamam.
ama.
Aa.